Herkese merhaba arkadaşlar. Cümlenin ögeleriyle ilgili son başlığımıza geldik. Ara söz ve vurgu. Ara sözle ilgili arkadaşlar sınavlarda bazen soru gelebiliyor. Neden önemlidir? Bundan bahsedeceğim. Daha sonra vurguya geçeceğiz ve böylece cümlenin ögeleriyle ilgili konularımızı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Soru çözümü yaptım. Alıştırma videosunu paylaştım. Cümlenin ögeleri 1 ve 2 şeklinde iki videoyu sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bu da son başlığımız. Bunu da işleyip cümlenin ögelerini bitiriyoruz ve yolumuza tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Peki ara söz neden önemlidir? Ara sözü biz cümlede nasıl kullanacağız? Bakalım ara söz neymiş? Ara söz cümle içinde bazı ögelerin açıklayıcısı olan, bazen de cümle dışı unsur olan sözlerdir. Hani biz bazen cümleyi kuruyoruz. Bu cümleye art parantez dediğimiz ek cümle koyuyoruz. O zaman benim için ne oluyor? Bu ara söz oluyor değil mi? Ara söz veya ara cümle şeklinde de bulunabiliyor. Sadece söz değil, cümle olarak da bulunabilir. Ben bunu bazen ögenin açıklayıcısı yapıyorum. Bazen de cümle dışı unsur, yani bir yorum olduğu için o cümleyle bir bağlantısı yok. Genel bir bilgi, genel bir yorum olur. O zaman cümle dışı bir unsur olur. Ve ben buna ne diyeceğim? Ara söz, ara cümle diyeceğim. Örneklere bakalım. O şehri, üniversite okuduğum yeri asla unutamam. Unutamam yüklem mi? Unutamayan kim? Ben. Ben neyi unutamam? O şehri. Bakın bu nesne mi? Evet, belirtili nesnedir. Çünkü i belirtme ekini de almıştır. Peki o şehri dedikten sonra ne yapıyorum? Bir art parantez koymuşum. Buraya renkli yazmışım. Üniversite okuduğum şehri. Bakın bu üniversite okuduğum şehir. Şunun açıklayıcısı mıdır? O şehir dedim ya. O şehirden kastım neymiş? Üniversite okuduğum şehriymiş değil mi? O zaman benim için ne demişim? Belirtili nesnenin açıklayıcısıdır diyeceğim ben buna. Bakalım. Murat Hoca okula yeni gelen disiplinli ve sert biriymiş. Disiplinli ve sert biriymiş yüklem mi? Evet, disiplinli ve sert biriymiş. Disiplinli ve sert biri olan kim? Murat Hoca. Özne mi? Özne. Bakın ben bilgi vermiş miyim? Okula yeni gelen öznenin açıklayıcısıdır değil mi? Murat Hoca'yı açıklamışım. Okula yeni gelen hoca diye öznenin açıklayıcısı olarak kullanmışım. Ben bunun dışında eğer bir yorum eklersem, bir bilgi verirsem benim için ara söz cümle dışı unsur olacak. Bakın burada belirtili nesne, belirtili nesne dersem yanlış yaparım. Burada sadece şunu söyleyeceğim. Belirtili nesne vardır. Asla unutamam zarf tümlecidir. Unutamam yüklemdir diyeceğim. Belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuştur. Yani şunu bir öge olarak almıyorum. Sadece ögenin açıklayıcısı olarak alıyorum.
Evet. Ara söz böyle arkadaşlar. Hangisinde cümle dışı unsur bir ara cümleden veya ara sözden oluşmaktadır şeklinde sorabilirler. Şimdi geldik vurguya. Anlamı kuvvetlendiren sözcük vurgulu sözcüktür. Yani biz bir anlamı kuvvetlendirmek istiyorsak, bir sözcüğü ön plana çıkarmak istiyorsak onda vurguyu artırıyoruz değil mi? Vurgulanmak istenen öge yükleme yaklaştırılır. Genelde bilinen budur. Vurgulamak istediğim sözcüğü ben ne yapıyorum? Yükleme yaklaştırıyorum. Dün akşam saatlerce oyun oynadı. Oynadı yüklem. Eğer buradaki oyun oynamak mecaz anlamda kullanılsaydı oyun sözcüğü de oynamak fiiline dahil olurdu ve ikisi yüklem olurdu. Ama burada mecaz anlamda değil gerçek anlamda kullanılmıştır. Oynamak yüklemdir. Peki ne oynadı? Oyun. Belirtili değil belirtisiz nesne olur bu değil mi? Oynadı yüklem, oynayan kim? O öznedir bu. Peki o ne oynadı? Oyun oynadı. Belirtisiz nesnedir çünkü bu mecaz anlamda kullanmamış, gerçek anlamda kullanmış. O zaman vurgulu öge nedir? Belirtisiz nesnedir. Yükleme yaklaştırılan öge burada nesnedir. Cümle vurgusu nasıl yapılıyor? Bir bakalım. Birkaç çeşitte yapılıyor arkadaşlar. Bunları şimdi tek tek göreceğiz. Diyoruz ki kurallı fiil cümlesinde veya yüklemi ortada olan devrik cümlelerde vurgu yüklemden önce kullanılır. Şimdi hem kurallı olur hem de devrik olur cümlelerimiz değil mi? Eğer yüklem ortadaysa ve yüklemimiz sondaysa yüklemden önceki sözcük vurguludur. Ortada veya sondaysa vurgu şuradadır. Bu çiçekleri öğretmenime dağdan topladım. Topladım yüklem. Toplayan kim? Ben. Peki neyi? Bu çiçekleri belirtili nesnedir. Yüklemden önceki nereden topladım? Dağdan. Yer tamlayıcısıdır değil mi? O zaman burada vurgulu öge dağdan dediğimiz yer tamlayıcısındadır. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Gelmiş yüklem. Gelen ne? Bahar. Özne mi? Özne. Şimdi arkadaşlar eğer burada desek ki yüklemden önceki sözcük yanlış yapabiliriz. Yüklemden önceki sözcük dersem hata yaparım. Neden? Çünkü bazen sözcük grubu olduğu için ben orada sadece en sondakini alırsam şuradakilere de yanlış yapacağım. Onun için öge diyoruz. Yüklemden önceki öge. Bizim için vurgulu ifade bu yüklemden önceki ögedir. Yüklemden önceki sözcük dersek eksik bir ifade kullanmış oluruz. Demek ki eğer devrikse ortadaysa ve kurallıysa sondaysa hemen önceki ögeye bakıyoruz.
Geldik devrik cümlede yüklem baştaysa, hani sordunuz ya hocam yüklem peki baştaysa vurgu o zaman nerededir? Yüklemdedir. Çözebildim öğretmenin sorduğu tüm soruları. Şimdi şu örnekte gördüğünüz gibi yüklemimiz nerede? Yüklem burada ortada. Hemen önceki öge aldık. Burada sonda yine önceki ögeyi aldım. Ve bu sefer yeni bir kural. Diyor ki eğer devrik cümlede yüklem baştaysa yüklemi başa alabilirim. Yine devrik olur. Diyor ki o zaman vurgu nerededir? Yüklemin kendisindedir. Çünkü bunun öncesi yok zaten. Öncesi boş. O zaman burada yüklem vurgulu ifadedir. Geldik diğer kuralımıza, diğer başlığımıza. İsim cümlelerinde vurgu yüklemin kendisindedir. İnsanın en gerçek hazinesi zamandır. Peki zamandır yüklem mi? Evet, zaman ifadesi bir isimdir. İsim ek fiil almış ve yüklem olmuştur. O zaman ben diyorum ki isim cümlesindeki vurgu neydi, hangisindedir? Zaman dediğimiz yüklemdedir değil mi? Yüklem vurguludur. Peki hocam bunun mantığı ne? Mantığını açıklıyorum size. Dedi ki hani çekimli fiilde yüklemden önceki sözcükteydi. Yüklemden önceki ögedeydi. Burada da bakın aslında yine yüklemden önce oluyor. Zaman idir. Hani imek fiilimiz var bizim. Bu imek fiili kip eki almış ve şahıs eki, üçüncü tekil şahıs ekini almış ve zaman sözcüğü aslında yine imek fiilinden önce kullanıldığı için yüklem vurgulu oluyor burada. Zamanla bu düşüyor ve zamandır şekline dönüşüyor. Yani mantığımız yine yüklemden önceki öge olmuş oluyor. Mantıken baktığın zaman. Bunun mantığını böylece size açıklamış oldum arkadaşlar. Zaman idir. İmek fiili aslında ek fiil alan imek fiilidir ve idir şeklinde kullanıyoruz. Hangi isimle birleşirse birleşsin yüklem olduğu için vurgulu öge oluyor. Geldik diğer kurala. Soru sözcükleriyle kurulan cümlelerde vurgu soru sözcüklerindedir. Diyelim biz cümleyi soru sözcüğüyle kurduk. Peki hocam soru sözcüğünde soru sözcükleriyle kurulmuş bir cümlede vurgu nerededir? Demek ki soru sözcüklerindedir. Göbekli Tepe'ye ilk kazma ne zaman vuruldu? Bakın ne zaman sözcüğü benim için vurguludur değil mi? Mımı ile oluşturulan soru cümlelerinde buna d dayı da ekleyebilirim. D dayı da ekleyebilirim. Oluşturulan soru cümlelerinde vurgu soru edatından öncedir. Kitabı Orhan Pamuk mu imzaladı? Şuradaki m kendisinden önceki Orhan Pamuk'u vurgular. Vurgulu ifade.
Aynı şey DDA için de geçerlidir. DDA öncesi ve mımi öncesi vurgulu sözcüktür. Bakıyoruz diğer kuralımıza. Şart cümlelerinde vurgu şart sözcüğündedir. Öğretmenlerini dinlersen daha başarılı olursun. Bakın burada şart cümlesi var. O zaman şuradaki SSA vurguyu kendisine çekiyor. Vurgulu ifade. Zaten şart cümlesi de hangi öge oluyordu? Zarf tümleci oluyordu değil mi? Planlı çalışırsan daha az yorulursun. Çalışırsan şartlı ifadedir. Şartlı ve vurguludur değil mi? Vurgulu ifade. Öge olarak sorsa benim için bu zarf tümleci olur. Böylece arkadaşlar ara söz ve vurguyu bitirdik. Vurgu dediğim gibi birkaç şekilde oluşuyor. Tek bir tane diye aklınıza kalmasın. Bu farklı şekillerde size gösterdim, anlattım. Umarım istifade edersiniz. Böylece cümlenin ögelerini tamamen bitirdik arkadaşlar. Konu anlatımını alıştırmayı ve soru çözümünü izleyerek daha iyi bir hale gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir konu anlatımında görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Türkçe Akademi başarılar diler.